Mehmet Han başta olmak üzere İstanbul'u fethedip milletimizin ebedi şehri haline getiren kutlu ordunun her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. 1000 yıldır bu toprakların vatanımız olması için gözlerini kırpmadan canlarını feda eden tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, kahramanlarımızı rahmetle, şükranla yad ediyorum. Fetih Kupası okçuluk yarışmalarına Türkiye ile özellikle 30'dan fazla ülkeden gelerek iştirak eden 200 sporcumuza başarılar diliyorum. Ya Hak diyerek attıkları oklarıyla fetih ruhunu günümüze taşıyan okçularımıza özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yarışma bir spor müsabakası olmanın ötesinde çağlar açıp çağlar kapatan o büyük dönüm noktasının manasının nesilden nesile aktarıldığı bir kültür festivalidir. Salgın şartları sebebiyle arzu ettiğimiz coşkuyla gerçekleştiremiyor olsak da Fetih Kupası'nda somutlaşan fetih heyecanının tüm gençlerimizin yüreklerini dalga dalga sardığına inanıyorum. Biz geçtiğimiz yıl Ayasofya'yı yeniden ibadete açarak, önceki yıl Büyük Çamlıca Camii'ni hizmete vererek, dün de Taksim Camii'nde ilk cumayı eda ederek ecdadın mirasına sahip çıktığımızı gösteriyoruz. Yollarıyla, köprüleriyle, Marmaray'la, Avrasya Tüneli'yle, metrolarıyla, parklarıyla, hepsinden önemlisi doğrudan insanımıza sunduğumuz nice hizmetlerimizle İstanbul'u geliştirip güzelleştirerek emaneti koruyoruz. Fatih'in İstanbul'daki ilk vakfiyesi olan Okçular Vakfı bünyesinde yürütülen faaliyetleri hem ecdadın hatırasını ve kadim geleneklerimizi yaşatma hem de gençlerimizi sporla buluşturma işlevleriyle bu çerçevede takdirle takip ediyoruz. Vakfımız bünyesindeki gençlerimizin Malazgirt'ten İstanbul'a, oradan yurt dışındaki etkinliklere kadar uzanan başarılı çalışmalarıyla özellikle gurur duyuyoruz. Gençlerimizle birlikte Malazgirt'te Alparslan'ın cesaretini, Söğüt'te Osman Gazi'nin rüyasını, İstanbul'da Fatih'in devrimini, Ankara'da Gazi Mustafa Kemal'in dirayetini, 15 Temmuz'da istiklaline sahip çıkma iradesini yaşatarak adım adım büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa ediyoruz.
Kanlarımızla ve terlerimizle sulayarak vatan yaptığımız bu topraklara mührünü vurduğumuz medeniyetimizi yeniden yükseltecek ve zirveye çıkartacak olan işte bu gençlerimizdir. Dün okçularımızla yazdığımız destanı bugün insansız hava araçlarımızla, yazılımlarımızla, üretimimizle, ihracatımızla tekrarlıyoruz. Bütün bunları da tıpkı ecdadın okçuluğa verdiği ehemmiyetin, ona yüklediği misyonun hassasiyetiyle yürütüyoruz. Ok meydanına abdestsiz girilemeyişi, müsabakalara mutlaka besmeleyle başlanması, sınavlarda ok kullanma kabiliyeti yanında ahlakın ve karakterin de dikkate alınması bize bugün takip etmemiz gereken yolu da gösteriyor. Kökleriyle bağı kopmuş bir ağacın ayakta kalamayacağı gibi inanç ve kültür kökleriyle bağı kopmuş bir toplumda varlığını uzun süre devam ettiremez. Gençlerimizden okçuluk, binicilik, kılıç, hat, tezhip gibi geleneksel spor ve sanat dalları ile günümüze ait her türlü sosyal ve kültürel faaliyeti işte bu anlayışla yürütmelerini bekliyoruz. Aklı selim ile düşünen, kalbi selim ile hisseden, zevki selim ile inşa eden gençlerimizi gördükçe geleceğimize daha bir güvenle bakıyoruz. Bu duygularla Uluslararası Fetih Kupası'nın 9.sunun başarılı geçmesini diliyorum. Sizlerin nezdinde geleneksel spor dallarımıza sahip çıkan gençlerimizin her birine teşekkürlerimi iletiyorum. Dünyanın farklı ülkelerinden gelerek Fetih Kupası'na iştirak eden tüm sporcularımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم.
وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
O gün doğumunda nasıl doluydu içimiz. Akıyordu güneşten nesil nesil akıbet. Bir yeni imanla büyüyorduk eskiler üstünde. Ne kadar canlıydık bütün insanlara nispet. Gıcırdıyordu filikalar azametten, yağlı yollarda yüzyıllardan yüzyıllara davet. Tam 568 yıl önce burçlara bayrağı dikti Ulubatlı Hasan. 568 yıl önceydi ki karalar deniz gibi yol verdi gemilere. Bundandır işte. 29 Mayıs Fatih'tir. Ulubatlı Hasan'dır. Akşemseddin'dir. 29 Mayıs Çanakkale ruhudur. Preveze'dir. Mohaç'tır. Varna zaferidir. 29 Mayıs Fetih'tir. İlk kez, bu koca dünyada ilk kez bir şey aşikar oluyordu bütün milletlere ibret. Doğa üzerinde açan kuvvet gülü, Allah'ın toprağa geçit veriyordu. Türk'ün koluna hürmet. İniverdik Haliç'in kıyısına bir seher. Yarattı altın tansığını geceler süren gayret. Bir utkunun yeni bir gün açan parıltısında alın yazısını yazıyordu sultan ve devlet.
Hangi şehir görmüş onun gördüğünü? Bizim İstanbul'u fethettiğimiz mutlu günü. Sarf edilmiş nice kol kuvveti gündüz ve gece, karadan sevk edilen 100 gemi geçmiş Haliç'e. Geceler vardır dirilişe gebedir, fecrolur. Şehri İstanbul fetholunur. Bir çağ kapanır ve yeni bir çağ açılır. Ve şehirler şehri İstanbul'un kalbi, fethin yegane simgesi Ayasofya Camii. Alemler içinde selam olsun Nuh'a. Biz Nuh'u çivilerle perçinli levhalardan oluşan gemiye bindirdik. Efsane odur ki, büyük tufandan beri Cudi Dağı üzerinde duran Nuh'un gemisine ait ahşap parçalar, Hızır'ın bir işaretiyle getirilip Ayasofya'nın kutlu orta kapısını oluşturur. Ve denilir ki kapının üzerinde hala gemi çivilerinin yerleri durur. Tufan kadar kadimdir Ayasofya'da mana. Kızaklarla yarıldı yer, ufuklarca. Saçıldı zümrüt köklere, gümüş böceklere merhamet. Acayip pınarlardan, meçhul korulardan geçtik. Zamanımızla durdu iki yanda. Geçmiş devirler set set. Bir sabah ferman ile uyandık İstanbul kıyılarında. Bir sabah duyuldu Sultan Mehmet. Gemilerim karadan yüzdürülsün. Dağlar taşlar inledi. Emret. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? 29 Mayıs İstanbul'dur. Türkiye'dir. Fetih, fetih ruhlu bir gençlik yetiştirmektir. Onun hükümdarlığının alameti, içinde Rabbimizden bir sekinet, Musa ve Harun ailelerinin bıraktıklarından bir bakiye bulunan ve meleklerin taşıdığı sandığın size gelmesidir. Ve yine efsane odur ki, kutsal sandık kayıptır ve bugün hala aranmaktadır. Ayasofya, kutsal sandığın emanetçisi midir?
İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordudur. Cihanın yarısı gök, önünde şehit şehit durmuşuz. Cihanın yarısı İstanbul. Havanın mavisinde, denizin yeşilinde bir türkü. Orta Asya'dan beri duymuşuz. Anamızın sütünden bayraklara kadar yüce bir fetihle büyümüşüz. Kutlu olsun Yeditepe. Kutlu olsun Boğaz'ın mavi suları. Ey Haliç, Marmara, ey Fatih'in elindeki kırmızı gül. Bundan tam bir yıl önce Ayasofya'da Fetih Suresinin okunmasına ve ardından Cami-i Kebir olarak yeniden ibadete açılmasına önderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Fethin 568. yılı kutlu olsun.